Ee, Robokamp benim için iyi bir deneyim oldu. Oluyor hala da. Ee, en azından insanlara yardım etmek benim için oldukça mutlu edici bir şey. Diğer insanlar için de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum ben bunun. Ee, liseli gençlerimiz gayet zehir gibi. Yani bir dediğimizi iki etmiyorlar. Ve yani buradan çıkacak öğrencilerin yani hemen hemen hepsinin iyi yerlere geleceğinden eminim.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Kadir Yiğit, Eskişehir Türk Telekom Anadolu Teknik Lisesi'nden geliyorum.
Ee, ben Barış Etkin Sarıçam. Ee, İzmir'de okuyorum ama her gün Bornova, e, Manisa'dan gidiyorum. Turgutlu ilçesinden Bornova Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ve bu sene lise sona geçtim.
Robokamp'ta neler oldu şimdiye kadar? Ne öğrendiniz? Nasıl gidiyor? Nereye gidiyor?
Çok şey öğrendik. Yani benim pek bir bilgim yoktu. Mekanik açısından az da olsa vardı ama yazılım açısından pek de bir şey yoktu doğru söylemek gerekirse. Bunu evet
Benim de aynı şekilde buraya gelmeden önce elektrik, elektronik, elektrikle ilgili biraz bilgim vardı ama kod yazmayı, yazılımla ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Burada onları öğrendim. Çok iyi oldu. Zaten buraya başvurma sebeplerimden biri de o.
Ee, hangi bölüm okumak istiyorsunuz üniversitede?
Ee, ben tam olarak karar vermiş değilim. Tıp veya mühendislik. E, ikisi de başlı başına başka farklı seçenekler biliyorum ama umarım vakti gelece geldiği zaman doğru kararı veririm.
Ben de mühendislik düşünüyorum ve bu Özyeğin'e geldiğimden beri tercihlerim de Özyeğin Üniversitesi ön sıralarda. Çok beğendim bu üniversiteyi. Burada mekanik, elektronik tarzında ikisinden birinde mühendislik düşünüyorum.
Kendinizden bahseder misiniz?
Bahsederiz tabii ki. Ben Mert Ayta.
Ben Onur Barış Dev.
Robota olan ilgimiz çocukluktan başlıyor tabii ki de. Ee, işte her aktörün nasıl elinde tarak tutup küçüklüğünden başlaması gibi bizde de mühendislik aşkı ya da işte teknik işlerle ilgili olan kısım çocukluktan başlıyor ve kendimizi bu şekilde geliştiriyoruz.
Hmm, robotlara olan ilgim yani benim de hani çocukluğumdan beri hep olan, yani daha doğrusu teknik şeylere olan ilgim hani çocukluğumdan beri olan bir şey. Ve hani bu Robokamp'a katıldım, bu ilgimi geliştirdim. Robotlarla ilgili bilgilerimi geliştirdim. Hmm, ve benim için çok yararlı oldu bu kamp.
Ne öğrendin mesela burada?
Yapamıyorum. Ben burada sabırlı olmayı öğrendim en önemlisi. Ve pes etmemek gerektiğini öğrendim. Ve üstüne pes etseniz bile devam etmeniz gerektiğini öğrendim. Çünkü hani uğraşınca eninde sonunda istediğiniz yere varıyorsunuz. Ve başarıyorsunuz yapmak istediğiniz şeyi.
Ben Ahmet Hamdi Eroğlu, Van'dan geliyorum. Türk Telekom Fen Lisesi'nde okuyorum. Ee, beklentilerimizin çok çok üstünde e, bir etkinlik oldu. Yani gerçekten bu kadar iyi bir etkinlik olabileceğini düşünmedik. Ee, burada gerçekten robot yapmayı öğrenmeye gelmişiz. Yani bütün e, eğitimleri aldık yani. En azından e, şu an yaptığımız düzeyde bir robot yapabilmek için. E, yani çok güzel bir etkinlik.
Ee, Pınar'ı kim yaptı? Yani tasarımı kim yaptı?
Eren. Karışık Eren.
Bir göstersene.
Ne göster?
Salla biraz bakalım ne çıkıyor.
Kolu mu? Böyle. Yani şu şekil olay bu yani. Sallamayınca bu oluyor. Bu işe ilk başta matkap çalıştırarak başladım. O günü bile hatırlıyorum yani şu an matkapı çalıştırdığımda matkaptan uzak duruyordum yani böyle acayip çok ilginç geliyordu o zamanlar. Ben matkapı çalıştırıp kaçtığımı hatırlıyorum böyle. Dövmeye başlayınca.
Gidelim elimizi yıkayalım.
Çiğ köfte yapayım mı?
Yapsana Osman.
Çok çiğ köfte bak şimdi önce lavaşı tutuyorsun abi. Sonra üzerine marul. Ondan sonra kaç tane istiyorsun? İki tane koyalım.
Bir, bir yeter.
İki, o- iki olsun. İki koyuyorsun.
Afiyet olsun abi.
Sonra küçükçe limon sıkıyorsun. Ondan sonra abi bir tane de ekşi kola katıyorsun içine.
otuz tane Bir sürü marul atacağım.
Sonra yavaştan sarıyorsun kardeşim.
E Osman bunun sistemini yapalım abi.
Bunun robotunu yaparız ha, yemin ediyorum.
Onu bana vereceksin zannetmiştim.
Doğan abi. Doğan abi çiğ köfte güzel mi?
Biliyor musun?
Biz de, biz de söyledik, merak etme, güzel mi diyorum?
Güzel
mi?